Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Oksijen Yayınları'nın 20'li AYT Biyoloji denemesindeki 5. denemeyle karşınızdayım. İsterseniz birinci sorunun çözümüyle hemen başlayalım. Şimdi birinci sorumuza baktığımızda bir duyu organları sorusu karşımıza çıkmış. Baş dönmesi ve işitme kaybı şikayetiyle doktora giden bir hastaya Meniere teşhisi konulmuştur. Bu hastalık iç kulaktaki endolenf isimli sıvının miktarındaki artıştan kaynaklanıp endolenf sıvısındaki artışın yapıların hangisinde ortaya çıkmış olması beklenir diyor soru. Şimdi sevgili arkadaşlar, perilenf ve endolenf sıvısı olmak üzere kulak bölgemizin iç kısmında iki tane sıvı var. Perilenf dediğimiz sıvı özellikle vestibülerle timpanik kanalın arasını doldururken endolenf sıvısı ise yarım daire kanalları bölgeleriyle birlikte kohlear kanalın içerisinde doludur. O yüzden bize endolenf sıvısının olduğu bölgeyi zaten sorduğu için cevabımız direkt yarım daire kanalları ve kohlear kanal olacak. Çünkü vestibülerle timpanik arasında perilenf var. Zaten A şıkkı o yüzden olmaz. Kesecik, timpanik, orta kulak östaki, dalız ve vestibüler bu bölgeler olmayacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda bir grafik sorusu var. Tip 1 diyabet ve bununla ilgili tıp araştırmacıların geliştirmiş olduğu bir ilaç üzerinden <clears throat> bir grafik sorusu sorulmuş. Tıp araştırmacıları tip 1 diyabet tedavisi için iki farklı ilaç test etmişler. Hem birinci test ilacı hem de ikinci test ilacı insülin hedef organları üzerindeki etkilerine benzer etkiler göstermekteymiş ve aşağıdaki verilen grafik enfeksiyondan 8 saat sonra hastalarda ilaçların serum yani kan seviyelerini göstermiş olup grafiği yorumlayarak hangisi doğrudur diyor soruda. İkinci test ilacı yani <clears throat> maviyle olan, çünkü kırmızıyla olan da görmüş olduğunuz gibi birinci test ilacı. Enjeksiyondan sonraki bir saat içinde kandaki en yüksek yoğunluğuna ulaşmıştır. Şimdi 60. dakikaya bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Tepe değerinde maksimum bölgeyi gösteriyor. Birinci ifademiz o yüzden doğru. Şeker koması durumlarında birinci test ilacının kullanılması daha uygundur. Şimdi görmüş olduğunuz gibi birinci test ilacı şu şekilde bir dalgalanma yaratırken ikinci test ilacı ise şu şekilde. O yüzden ilaç konsantrasyonunun en iyi şekilde olduğu bölgede görmüş olduğunuz gibi şeker komasındaki kişiyi daha kolay çıkartır. O yüzden ikinci test ilacı demesi lazımdı, bir değil. İkinci test ilacı birinci test ilacına göre daha uzun etki göstermektedir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi uzunluğa baktığımızda birinci test ilacının biraz daha etkisinin zaman içerisinde daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Kırmızıyla görmüş olduğunuz yer. Fakat mavi 60. dakikada maksimum konsantrasyonunu göstermiş ve sonra hızlı bir şekilde düşüş göstermiş. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Biraz da grafik yorumlama sorusu olmuş gördüğünüz gibi.
Evet. Üçüncü soruda solunum gazlarının taşınması ile ilgili ifadelerden hangisi söylenemez demiş ki solunum gazları özellikle karbondioksit ve oksijenin kan plazması, hemoglobin veya bikarbonat iyonları şeklinde taşınımını gösterildiği bir bilgi. Kanın pH'ının düşmesi hemoglobinin oksijen ilgisini azaltır demiş. Şimdi biliyorsunuz ki kan pH'ı hidrojen yoğunluğu ve karbondioksit miktarının artışına bağlı olarak pH düşer ve hemoglobin bu defa oksijen yerine neyi kendine daha çok bağlar? Karbondioksit ve benzeri gazları ya da hidrojen yapıyı daha çok bağlar. Hatta burada Bohr kayması dediğimiz 7.4'ten 7.2'ye doğru düşüşü de gösterdiğimiz bir Bohr etkisi de karşımıza çıkmaktadır. A şıkkımız doğru. Kan pH'ının yükselmesi hemoglobinin karbondioksit ilgisini arttırır demiş. Kan pH'i yükselirse eğer bu defa hemoglobin oksijen tarafından <laughs> tutulum eğilimi artar. O yüzden karbondioksit ilgisini azaltırdı. O yüzden söylenemez dediği için cevabımız B şıkkı. Oksijenin çoğu alyuvarlarda taşınır. Doğru. Alyuvarlarda hemoglobin şeklinde yaklaşık %98, plazmada ise yaklaşık %2 şeklinde. Karbondioksit hemoglobine bağlanarak taşınabilir. Doğru. Yaklaşık yüzde biliyorsunuz ki 23, 7 ve 90, 80 şeklinde. %7'si plazma, 23'ü hemoglobine bağlanarak geriye kalan %70'i ise bikarbonata taşınır şekilde. Karbondioksitin büyük bölümü kan plazmasında ve bikarbonat halinde taşınır. İfademiz de doğrudur. Dördüncü soruya baktığımızda lenf sıvısı ile ilgili bir soru sorulmuş arkadaşlar. İfadelerden hangisi yanlıştır diyor. Kan damarlarındaki sıvıya kıyasla daha yavaş ilerler. Doğru. Çünkü atar damar ucu yok. Herhangi bir şekilde kılcallarla ve toplar damarlarda taşındığı için, atar ucu olmadığı için de daha yavaş ilerlerdi. Renksizdir. Pıhtılaşma faktörleri etkin değildir. Doğru. Çünkü içerisinde herhangi bir şekilde fibrinojen gruplu yapılar mevcut değil. Ak yuvar ve protein bulundurmaz diyor. Hayır. Lenf sıvısının içerisinde vücudumuzdaki özellikle lenf düğümleri bölgesinde üretilebilecek olan işte bademcik, dalak, koltuk altı bölgeleri, kasık bölgelerindeki üretilebilecek olan ak yuvarlar ve bunlarla ilgili proteinler tabii ki de lenf sıvısının içerisinde bulunacaktır. Sorumuzun yanlış cevabı D şıkkıdır. Beşinci soruya baktığımızda insanda kandaki aldosteron miktarının artması nefron kanallarında hangi olaylara neden olur demiş ki aldosteronun görevini hatırlarsanız özellikle sodyum klorun geri emilip potasyumun fazlasının dışarıya atıldığı bir hormondu. O yüzden bu hormon daha çok artarsa sodyum klor çok çekilir ve potasyum ilgili idrarla daha fazla dışarı atılır. Geri emilen sodyum miktarı da artar. Vücut dışına potasyum miktarının atılması da artar. İdrarla atılan klor miktarı ise gittikçe azalır. Çünkü sodyum klorun geri emilmesini destekleyen bir hormon olduğu için idrarla klor daha az atılır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat ederseniz direkt bilgi soruları bunlar sevgili gençler.
Bu arada <clears throat> bitki sorularını çözüp çözmemek o durumunda biraz kararsızım ama olsun, yine de bitki sorularını da çözelim sevgili arkadaşlar. Bu yıl her ne kadar da sınavda çıkmayacak olsa da biliyorsunuz ki müfredat düzenlenmesiyle ikinci dönemin konularından muaf tutuldu öğrencilerimiz. Yine de biz çözelim ama. Altıncı soruda tür zenginliği ve fotosentetik üretim arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak açıklanmıştır diyor. Fotosentetik üretimin artması tür zenginliğini arttırır. Evet, çünkü fotosentetik üretimin artması demek farklı bitki topluluklarını da oluşturabileceği ve o ortamdaki oksijen miktarını da arttırarak üreticiler üzerinden beslenecek olarak birinci tüketici sayısının da daha fazla artmasına ve bununla birlikte tür zenginliğinin de artmasına da sebep olur. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Fotosentetik üretimin azalması tür zenginliğini de azaltır. O yüzden B yanlış. Tür zenginliği ile fotosentetik üretim arasında bir ilişki var. Görmüş olduğunuz gibi ilişki yoktur diyor. Tür zenginliğinin azalması fotosentetik verimliliği tabii ki de azaltacaktır. Çünkü fotosentetik canlılığın üzerinde çok önemli bir etkisi olduğunu biliyoruz. Tür zenginliği arttıkça fotosentetik üretim de aynı şekilde artacaktır. Yedinci soruda <clears throat> aynı tür canlılardan oluşan ancak farklı habitatlarda yayılım gösteren farklı popülasyonlar için hangisi kesinlikle ortaktır? Şimdi soruyu okuduğumuzda şunu anlamamız lazım. Türler aynı. Fakat farklı habitatlarda yaşayan farklı popülasyonlar için demesi sonuçta aynı tür olduğu gerçeğini değiştirmez. O yüzden hücrelerindeki nükleotit çeşitleri kesinlikle aynı olmalı. Neden? Çünkü adenin, timin, guanin, sitozin ve RNA için urasil gibi nükleotitler bırakın aynı türleri farklı türlerde bile aynıdır. O yüzden kesinlikle dediği için sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Hücre DNA'sındaki nükleotitin dizilişleri tabii ki de farklıdır. Birey sayıları hakkında tabii ki de yorum yapamayız. Aynı olduğunu kesinlikle söyleyemeyiz. Vücut ağırlıkları ve protein çeşitleri de tabii ki de farklı olma ihtimalleri yüksek olan şıklardır. 8. soruya baktığımızda DNA replikasyonunda görevli bazı enzimler şunlardır deyip <clears throat> helikaz, ligaz ve polimeraz üçlüsünden ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. DNA helikaz DNA'nın iki ipliğini birbirinden ayırır. Evet, helikaza baktığımızda oradaki hidrojen bağlarıyla birlikte o yapıları koparır ve kalıp ve kalıp olmayan zincir dediğimiz iki zincir birbirinden ayırır. DNA ligaz Okazaki parçalarını birleştirir. Doğru, çünkü polimerazın şöyle bir dezavantajı vardı hatırlarsanız. 3 üssü 5 üssü ucunu güzel bir şekilde okuyarak zincir uzamasının 5'ten 3'e doğru olmasını kolaylaştırırdı. O yüzden de kesintili olan zincirler birleştirilerek Okazaki parçalarını birleştirerek kesintisiz sentezlenmesini sağlar. DNA polimeraz yeni oluşan ipliklerin uzamasını sağlar. Evet.
DNA ligaz hidrojen bağları kurarak kesintili zinciri kesintisiz hale getirir demiş. Hidrojen bağları değil sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki nükleotitlerin birbirleriyle birleşmesini sağlayan o bağlar fosfodiester olması lazım. Hidrojen bağları yerine fosfodiester denmesi lazım. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. DNA polimeraz fosfodiester bağları oluşturur ifadesi de doğrudur. 9. soruya baktığımızda RNA çeşitleriyle ilgili hangileri söylenebilir demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi DNA zincirinin kalıp olarak kullanılmasıyla sentezlenmesine transkripsiyon denir. Doğru, çünkü DNA'dan aslında mRNA'da, tRNA'da, rRNA'da transkripsiyon dediğimiz olaylarla sentezlenecektir. İkili sarmal yapı gösterebilir. RNA tek zincirlidir biliyorsunuz ki sevgili arkadaşlar. Tamam, belki hidrojen bağları içerebilecek olan RNA çeşitleri olabilir ama ikili sarmal yapı gösteremezler. Nükleotit sayısı 58 ile 97 arasında değişir. Öyle herhangi bir bilgi söyleyemeyiz sevgili gençler. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olarak karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. Canlı hücrelerde gerçekleşen enerji dönüşümü olayları ile ilgili hangisi söylenebilir? Şimdi dediğim gibi hani ikinci dönem 12. sınıfın ikinci dönem müfredatından soru çıkmayacak ve yanılmıyorsam da solunum ve bitki biyolojisi bu yıl karşımıza çıkmayacak ama biz yine de çözelim. Yani ilerleyen yıllarda da öğrencilerimiz faydalansın diye. Oksijenli solunum tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşmez arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oksijen solunum enzimleri barındırması lazım. Bazı canlılar oksijensiz solunum da yapar. Glikoz yıkımı sitoplazmada gerçekleşir ve bu süreçte substrat düzeyinde, değil mi, net 2 ATP üretilir sevgili gençler. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı ama diğerleri niye yanlış bir bakalım. Fotofosforilasyon sadece bitkilerde demiş. Hayır. İşte öglena gibi, algler gibi, siyanobakteri gibi canlılarda da fotofosforilasyonla yani fotosentezle ATP üretilir. Oksijen solunuma sadece mitokondrisi olan hücrelerde rastlanır. Hayır. Bakterilerde de biliyorsunuz ki hücre zar kıvrımları ETS barındırarak bakterilerin de bazılarının oksijen solunum yapmasına imkan tanır. Ökaryotlarda oksijensiz solunum peroksizom denilen özel organellerde gerçekleşir. Hani bayağı her yer yanlış burada. Ökaryotlarda oksijensiz solunum bir kere olmaz. Çünkü oksijensiz solunum sadece prokaryotlar tarafından gerçekleştirilir ve onlarda zaten peroksizom yapısı yok. Sevgili gençler, oksijensiz solunum nerede gerçekleşir bildiğiniz gibi sitoplazmada başlayıp yine aynı şekilde hücre zar kıvrımlarında devam eden bir süreçtir. Yani bütün basamaklar aslında oksijende de oksijensizde de aynıdır. Sadece ATP verimliliği birbirinden farklıdır arkadaşlar. 11. soruya baktığımızda yine bir solunum <clears throat> görseli var gördüğünüz gibi. Şimdi 1 numaralı, 2 numaralı, 3 numaralı yerlerden çıkışıyla ilgili hangisi yanlıştır diyor soru. Şimdi 1 numaralı yerden ATP çıkabilir mi? Evet. Biliyorsunuz ki 4 tane ATP üretimi gerçekleşiyor. Buradan 3'ten 2'ye düştüğümüz için karbondioksit de çıkar. Bu zaten Krebs döngüsü sevgili gençler. 6'dan 5'e, 5'ten 4'e karbondioksit çıkışı olur. Yani A'da herhangi bir problem yok.
B şıkkına baktığımda NADH, NADH, NADH üçünde de NAD'lar indirgenilerek hidrojen yakalayarak ne oluyor arkadaşlar? NADH'a indirgeniyor. Bir numaralı ADP olabilir çünkü glikoz reaksiyona sokulduğunda biliyorsunuz ki iki tane ATP harcanıyor. Buradan karbondioksit de çıktı. Buradan substrat düzeyinde fosforilasyonla 2 ATP üretildi. Onda da problem yok. NADH, NADH, karbondioksit, NADH, NADH 6'dan 5'e 5'ten 4'e düşüldüğünde de burada da ikişer molekül karbondioksit çıkıyor. Bunda da problem yok. Ama bir numaralı bölge glikoliz reaksiyonu gördüğünüz gibi burada 2 net ATP üretimi var. Bununla birlikte NAD'lar hidrojen yakalıyor fakat burada karbondioksit çıktısı göstermiş. O yüzden bir numaralı yer olan glikolizde karbondioksit açığa çıkmaz. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır sevgili gençler. 12'de yine dediğim gibi hani çıkmayacak ama bir bitki biyolojisi sorusu, hatta 13. soruda bitki biyolojisi sorusu ama biz yine de çözelim. Şimdi stomaların açılması sırasında gerçekleşen bazı olaylar verilmiş olup gerçekleşme sırasına uygun bir şekilde dizilmiştir. Bildiğiniz gibi komşu bekçi hücrelerinden oradan potasyum iyonları almak ya da herhangi bir şekilde nişastanın glikoza parçalanması, yani ozmotik basınç yükseltici olaylar bulmam lazım. Bu ozmotik basıncın yükselmesiyle birlikte komşudan bekçiye su geçişiyle birlikte artan turgor basıncıyla ne olacaktır? Stomalar açılıp güzel bir şekilde ışık almaya ve fotosentezin hızlanmasına sebep olacak. Şimdi bekçi hücrelerindeki artan derişime bağlı olarak su alınır. Ama bir dakika, ozmotik basıncı arttırabilecek bir şey bulmam lazım önce. Bakın ikinci öncüle proton pompalayan bekçi hücreler hücre dışındaki potasyum iyonlarını önce içine alacak. Yani önce bir ozmotik basınç yükselecek ki komşudan bekçiye su geçişi olsun. Artan su geçişiyle birlikte artan turgorla stomaları açalım. O yüzden 2 numaralı öncül birinci sırada. Sonra bakın bekçi hücrelerin derişimi ve su alma isteği artacak. Artan su alma isteğiyle birlikte epidermis hücrelerinden, komşu hücrelerden ne olacak? Su alınacak gördüğünüz gibi. Hop ve artan su miktarına bağlı olarak bekçi hücreler şişer ve turgor basıncı da artarak sevgili gençler stomalar açılmış olur. Yani sorumuzun doğru cevabı 2 ile başlayıp 4 ile gidip 1 ve 3, yani Denizli doğru cevaptır. Dediğimiz gibi ana mantık şudur. Her zaman stomalarda, iç bölgelerde, bekçi hücrelerde önce bir ozmotik basınç faaliyeti artışı, ondan sonra komşudan kendisine geçecek olan su alma isteğine bağlı artış olarak su geçişi ve bununla birlikte artan turgorla stomaların açılması. 13. soru yine <clears throat> gördüğünüz gibi bir bilgi sorusu gençler. Buğday bitkisinin haploid kromozom sayısı 21'miş. Yani n eşittir 21. Buradaki yukarıdaki hücre gruplarının kromozom sayıları hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diyor. Şimdi tüp çekirdeği bildiğiniz gibi vejetatif çekirdek, yani olabildiğince mayoz sonucunda meydana gelmiş olan erkek hücreler, yani tüp çekirdek, vejetatif, generatif çekirdekler, bunlar da n kromozomludur. Yani n eşittir 21'dir.
Yaprak hücresinin çekirdeği, çekirdek 2N'dir bildiğiniz gibi ve haploidi 21 ise 2N'i kaçtır? 42'dir. Endosperm. Endosperm çifte döllenmeyle değil mi arkadaşlar? Kapalı tohumlu bitkilerde gerçekleşen bir olay. Yani 2N polarla N spermin birleşmesiyle 3N'e çıkan <clears throat> yapıdır. 3N eşittir kaça çıkar? 63'e. O yüzden 21, 42, 63 sorumuzun doğru cevabı olacaktır. C şıkkı. Evet. Dediğimiz gibi, gördüğünüz gibi sorularda hep bilgi içerikli sorular sevgili arkadaşlar. Yani tipik beklediğimiz AYT soruları aslında. Bir dahaki denemeyle, yani 6. denemeyle çözümlerinde karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Biyolojiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.